Çok sıkıldım oğlum cezalı çocuklar gibi evde oturmaktan. Hadi gel dışarı çıkalım biraz.
Nereye çıkacağız? Kime merhaba diyeceğiz? Çevremizde duymayan kaldı mı olanları?
Neye bakıyorsun sen? Yine mi? Oğlum sen bozdun mu kıza kafayı?
Bozdum vallahi.
Aşık oldum deme, vallahi çok gülerim.
Oğlum bu kıza bir sene önce rastlasaydım. Bir sene önce tanısaydım onu.
Ee?
Hayatımda anlamlı bir şeyler olsaydı. Belki o geceyi yaşamayacaktım.
Benim anlamlı bir şeyim vardı da ne oldu? Nişan gecemdi lan benim. Nişan gecemde yaktın hepimizin başını. Sen başlattın, biz de gerizekalı gibi sana uyduk. Ne oldu bak? Bak ben bittim. Vural öldü gitti. Şirketler battı. Hapislerde yattık. Damgalı eşek gibi dolaşıyoruz etrafta. Merhaba demiyoruz lan kimseye. Esir gibi evden işe, işten eve. Geçen seneye dönecekmiş. Geçmiş olsun oğlum.
Bundan sonrası başka olsun istiyorum.
Hı hı. Bekle, bekle olur o. Lan daha bizi ne bekliyor belli değil. Mahkemeden yırtıp yırtamayacağımız belli değil. Sen hala romantik takılıyorsun.
O kızla karşılaştıktan sonra daha çok nefret ettim kendimden. Daha çok pişman oldum yaptıklarımdan. Bambaşka bir Erdoğan olmak istiyorum şimdi. Keşke suyla akıp gitse bütün pisliğim. Yıkansam, yıkansam. Tertemiz bir Erdoğan olarak çıkabilsem karşısına.
Oho. Durum vahim. Gerçekçi ol biraz. Hiç umut etme. Çünkü artık biz umutsuz vakayız.
Aa, merhaba.
Sıkılmaya başladım ama ben bu tesadüflerden.
E, bu kadar ortak noktamız varsa ben ne yapabilirim? Aynı mekanlardan hoşlanıyorsak, aynı yerlerde yemek yiyorsak, efendime söyleyeyim aynı yerlerde spor yapıyorsak karşılaşmamız gayet normal. Ah! Doktor! Nefes alamıyorum kalbim. Doktor!
Nereye kadar kaçacaksın benden? Söyledim sana, evleneceğiz biz.
Yeter artık, bu durum çok rahatsız etmeye başladı beni. Kesinlikle obsesif olduğunu düşünüyorum.
Uzaktan teşhis koyacağına neden beni yakından tanımaya çalışmıyorsun?
Buna gerek görmüyorum.
Ya neden bana bir fırsat vermiyorsun kendimi anlatmak için? Bak garanti ediyorum pişman olmayacaksın.
Hem obsesif hem megaloman.
Ya çok fazla bir şey istemiyorum ki. Sadece birlikte bir yemek yiyelim. Ya bir yemek yiyeceğiz. Fedakarlık yapmayacaksın ki. Yemek yiyorsun değil mi? Bir kere de benimle yemek yiyeceksin. Hepsi bu. Hiçbir şey kaybetmezsin. Belki de beni kazanırsın.
Nasıl bir özgüvendir bu, ben anlayamadım.
Eğer benimle yemeğe çıkarsan anlayacaksın. Lütfen.
Tamam.
Tamam.
İleride bir hamburgerci var, orada oturalım o zaman.
Hamburgerci. Peki daha romantik ve şık bir şey bekliyordum ama olsun. Ne yapalım? Buyurun. Ya bu hiç düşündüğüm gibi bir yemek olmadı. Doğru dürüst konuşamadık bile.
Üç saattir konuşuyoruz zaten. Neredeyse bütün özgeçmişimizi anlattık birbirimize.
Ama ben seni hep görmek isteyeceğim bundan sonra. Yani böyle sürekli tesadüfleri bekleyerek değil. Ee, ya da seni taciz ederek değil. Sen de iste, sen de ara. Ne bileyim, aramızda bir şeyler başlasın. Zorlamadan.
Nasıl zorlamadan? Sen adını koymuşsun bile, evleneceğiz diyorsun.
Ya ben onu ileride çocuklarımıza anlatacak bir anı olsun diye öyle şey ettim. Ya ne bileyim işte söylersin çocuklar biliyor musunuz babanız daha beni ilk gördüğünde bana evlenme teklif etti dediği.
Bu yaşadıklarımız gerçek olamayacak kadar tuhaf.
Nesi tuhaf?
Hasta amcanın fedakar yeğeni, hem zengin hem yakışıklı.
Teşekkür ederim.
İlk görüşte bir kıza aşık oluyor. İlk bakışta hem de.
Doğru.
Üstelik bu adam iyiliksever. Dürüst bir de. Bütün bu özelliklerin bir insanda toplanması biraz tuhaf.
Ya aslında anlattıklarının hepsi doğru değil biliyor musun?
Nasıl, yanıldım mı?
Sandığın kadar zengin değilim. Yani şirketimiz bu aralar zor zamanlar geçiriyor ama düzeleceğiz. Çok yakışıklı olduğumu da düşünmüyorum. İlk görüşte aşka gelince ona da seninle inanacağım.
Hamburger için teşekkürler.
Rica ederim, yine bekleriz, evlere de servis yapıyoruz. <laughs> Telefon ederseniz. Ara ama lütfen. Hamburger için.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim amca.
O kızla uğraştığını söyle bana.
Hangi kız?
Ya unuttu bile salak. Ya Turaner işini diyorum.
Ha.
Neredesin sen?
Yoldayım, geliyorum.
Nasıl rahat rahat dolaşıyorsunuz ya? Bu işleri temizlemeden nasıl rahat ediyorsunuz anlamıyorum ki.
Merak etme amca. Temizleyeceğim ben her şeyi. Üzerimizde hiçbir çamur kalmayacak.
Ne yapacaksan yap, bir an önce yap. Duydun mu beni?
Duydum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.